Merhaba arkadaşlar, Basketbol Anatomisine hoş geldiniz. Bir kutu açılış videosu yapacağız yine. Bugün bayağı hastayım. Bu videoyu çok zor şartlarda çekiyorum. O yüzden sesimden dolayı kusura bakmayın şimdiden. Sesim çok kötü çıkıyor biliyorum. Önümde kutudan anlayacağınız üzere bir Zion ayakkabısı var. En son çıkan Zion ayakkabısı ne? Zion 2. Aslında Zion 1'in kutusuyla aynı bir kutu. Yine siyah ve beyaz, yarısı siyah yarısı beyaz bir kutu. Bence fena değil, güzel bir kutu. Burada Zion'ın logosunu görüyoruz. Burada da Zion Williamson Jumpman yazıyor. Çünkü Jordan markasının atleti. Kutu genel olarak sade aslında ama ben çok beğendim bu kutuyu. Burada Jordan logosunu görüyoruz. Kutunun bu kısmında da yine Zion logosu var. Evet, uzatmadan kutuyu açalım hemen. Ben mor rengini tercih ettim bu ayakkabının. Şöyle göstereyim size de. Böyle mosmor, patlıcan moru. Yani bilmiyorum, fena değil. Dış görünüşüyle ilgili tabii farklı görüşler var. Birazdan bahsedeceğiz. Hemen ayakkabının ağırlığına bakalım. Çok önemli bir detaydır. Evet, bu ayakkabı 490 gram. Yani çok hafif sayılmaz. Hatta ağır denebilecek bir ayakkabı ama çok ağır kategorisinde değil bence. Yani bir LeBron ayakkabısı kadar ağır değil. Bu ayakkabıyı zaten ilk elinize aldığınızda biraz tank gibi bir ayakkabı aldığınızı anlıyorsunuz. Bu ayakkabının birçok iyi yönü var, birçok kötü yönü var. Kime uygun, kime değil videoda bahsedeceğiz. Önce tasarım detaylarından başlayalım. Bu dış kısmı sanki böyle nasıl diyeyim, halı gibi bu dış kısmı. Bayağı güzel bir his aslında dokunduğunuzda. Ön kısımda bir strap kullanmışlar. Bu aslında çok iyi iş görüyor. Ayağınızı ayarlayabiliyorsunuz. Bunu çok sıkarsanız gerçekten ayakkabı ayağınızı daha iyi sarıyor. Ama mesela ayağınızda bir ağrı varsa bunu daha az sıkarsınız. Ayağınızın dış tarafı ağrımaz mesela. Burada bir Zion logosu görüyoruz ön tarafta, ayakkabının ön tarafında. Arkada bir Jordan logosu var yine. Burada Air Strobel yazıyor. Ayakkabıda kullanılan taban teknolojilerinden birisi. Onun dışında iç yastıklamasını göstermek istiyorum size. Bu arkada iki tane ped var ve bunlar aslında ilk başta ayağınızı acıtıyor biraz. Bunlara alışmak gerekiyor. Alışma süresi. Ama alıştıktan sonra gayet iyi hissettiriyorlar. Bence görünüş olarak fena değil. Ama birçok kişi de beğenmedi bu ayakkabıyı. Beğenmeyen sayısı da bir hayli fazla. Ama burada özellikle size uygun olup olmadığına bakacağız. Bence görünüşünden çok daha önemli o. Ben görünüşünü açıkçası beğendim. O kadar negatif değilim. Ayakkabıda kullanılan taban teknolojisine gelecek olursak ön tarafında bir Zoom Air birimi var. Ön tarafta kullanılmış. Arka tarafta da Zoom Strobel kullanmışlar. Zoom Strobel genelde Nike'ın premium ayakkabılarında kullandığı bir teknoloji ve bu ayakkabıda Zoom Strobel ile Zoom Air'ı çok iyi beraber kullanmışlar. Gayet iyi iş görmüş. Ayakkabı yani biraz ağır bir ayakkabı olduğu için guardlara pek uygun değil maalesef. Taban tutuşu olarak bu ayakkabı gayet iyi iş görüyor ve benim taban tutuşuna vereceğim puan gayet yüksek olacak. Videonun ikinci kısmında bahsedeceğiz. Ayakkabının yastıklamasını da ben çok beğendim. Beğenmediğim sadece birkaç kısmı var. Onlardan da zaten bahsedeceğiz. Şimdi bir ayakta denemek istiyorum. Bir ayakta göstermek istiyorum. Sonra detaylarını konuşacağız.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling.
I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough
'Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
Ayakkabı kesinlikle çok sağlam hissettiriyor giydiğinizde. O yüzden pivotlar için bence mükemmel bir tercih olur. Zion'a ayakkabı yapsam kesinlikle böyle bir ayakkabı yapardım. Biliyorsunuz Zion daha önce bir Nike ayakkabısı varken ayağında ayakkabı yırtmıştı ve Nike hisseleri bayağı bir değer kaybetmişti. Bu ayakkabıyı Zion yırtması mümkün değil. Çok sağlam bir ayakkabı. Ayakkabının şu dış kısmındaki desteği görüyor musunuz? Bu ayağınızı o kadar iyi koruyor ki ayağınız böyle yan taraftan çıkıp yırtılacakmış gibi hissetmiyorsunuz. Bazı ayakkabılarda öyle hissedersiniz. Bunda öyle bir his yok. Kesinlikle çok sağlam bir ayakkabı bu. Materyal kalitesini de beğendim. Materyal kalitesine ben 10 üzerinden 9 veriyorum. Premium hissettiriyor bence. Bir ayakkabının premium olduğunu dil kısmından, bağcık kalitesinden anlarsınız genelde ve bu dış dokusundan. Bu ayakkabı gayet premium hissettiriyor. Taban tutuşuna gelecek olursak tozlu sahalarda daha iyi bir taban tutuşu var. 10 üzerinden 9 veriyorum ben taban tutuşuna. Başka ayakkabı ile ilgili konuşmam gereken yastıklaması. Evet, yastıklamasına ben bu ayakkabının sadece ağır oyunculara uygun olduğu için biraz düşük puan veriyorum ama ağır bir oyuncu olsam daha yüksek verirdim. 8.6 veriyorum ben bu ayakkabının yastıklamasına. Bu ayakkabıda kullanılan yastıklama iyi bir yastıklama ama bu yastıklamadan daha çok verim almak için ağır bir oyuncu olmanız gerekiyor. Bu yastıklamaya biraz baskı uygulayabilmeniz gerekiyor. O yüzden bu ayakkabı ağır oyuncular için uygun. Bence kesinlikle hafif oyuncular için uygun değil. Özellikle hafif bir guardsanız size göre bir ayakkabı değil bu. Ama kısa forvet, uzun forvet veya pivotsanız size uygun bir ayakkabı olabilir. Biraz kiloluysanız da size uygun bir ayakkabı olabilir bu. Kilolu değilseniz, zayıf bir guardsanız özellikle size hiç uygun değil. Ayakkabıda bir başka güzellik bu strap dediğimiz bu olay ayakkabıyı ayağınıza göre ayarlamanızı sağlıyor. Mesela bunu çok sıkarsanız ayağınızı daha iyi sarıyor. Bence bu çok güzel bir detay olmuş. Ayağınız içinde çok güvenli hissediyor bu ayakkabının. Bu da büyük bir artı. Ayakkabının şu arkasındaki iki ped ilk giydiğinizde ayağınızı acıtabiliyor maalesef. Ama bir iki gün içinde alışıyorsunuz ve çok iyi hissediyorsunuz. Ve bu iki ped aşil tendonu çok iyi destekliyor ve güzel hissettiriyor. Tabii ki alıştıktan sonra. O yüzden aşil ağrısı olan arkadaşlar için bu ayakkabıyı önerebilirim. Onun dışında ayakkabı düz tabanlara uygun. İçindeki ark desteğini ben beğendim. Yüksek tabanlara uygun ama yüksek tabanlı arkadaşlar bunu biraz daha böyle sıkmadan kullanırlar büyük ihtimal. Öyle düşünüyorum ama onlara da uygun. Normal ayak arkınız varsa size zaten uygun. Materyal kalitesi hakkında da konuştuk. Kimlere uygun olduğu hakkında da konuştuk. Yani dizaynını biraz beğenmeyebilirsiniz bu ayakkabının. Onun dışında bence gayet iyi. So, what do you think about this shoe? How it looks like?
I don't really Like it. It looks like purple bread.
Purple bread.
Very bulky.
Yeah, it does look bulky but it's great performer. Evet, yani bu ayakkabı ile ilgili genel olarak söyleyeceklerim bunlar. İyi bir bilek desteği arıyorsanız, ayağınızın içinde sağlam hissetmesini istiyorsanız size göre bir ayakkabı. Forvet veya pivot olsam <laughs> kaçırmazdım diye düşünüyorum. Yani fiyatı da şu anda bu piyasaya göre premium bir ayakkabı için şu anda normal sayılabilir. Tabii ki yine pahalı ama 2400 TL olması lazımdı en son. Yani bu ayakkabı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir şey atladıysam zaten tabloda ondan da bahsediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.